Survivor All Star iki bin yirmi dört sezonuna yedeklerden dahil olan Mustafa Kemal Kurt yeni bölümle birlikte gündem oldu. Bunun üzerine iki bin on sekiz All Star sezonunda da mücadele eden Survivor Mustafa Kemal'in hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. Bir çocuk babası Mustafa Kemal'in özellikle eşi merak konusu oldu. sekiz ay önce baba olan ünlü isim hakkında en çok Mustafa Kemal Kurt'un eşi kim sorusunun yanıtı aratıldı. İşte Survivor Mustafa Kemal'in güzeller güzeli eşi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor All Star iki bin yirmi dörtte mücadele eden Mustafa Kemal Kurt'un hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. Mustafa Kemal Kurt, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. Profesyonel rugby oyuncusu olan Mustafa Kemal Kurt, Türk Rugby Milli Takımı'nın kaptanı ve iki bin on yılından beri oyuncusudur. CrossFit sporuyla da ilgilenen yarışmacı, çeşitli yerlerde rugby koçu olarak görev yaptı. Mustafa Kemal, iki bin sekiz iki bin on bir yılları arasında bir Fransız rugby takımı olan R C Vichy Rugby Kulübü'nde oynadı. iki bin on bir iki bin on beş yılları arasında İstanbul'da Koç Üniversitesi'nde rugby takımı koçu olarak görev yaptı. Survivor iki bin on sekiz All Star yarışmasına katıldı. İşte Mustafa Kemal Kurt'un eşi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.